Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye-Yunanistan Karma Ekonomik Komisyonu 5. dönem toplantısı Atina'da gerçekleştirilirken, toplantı sonunda Karma Ekonomik Komisyonu protokolü imzalandı. Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, son toplantısı 2010'da Ankara'da yapılan Türkiye-Yunanistan Karma Ekonomik Komisyonu mekanizmasının 10 yılı aşkın süreden sonra Yunanistan'la ticari ve ekonomik ilişkilerin pozitif gündem ve diyalog temelinde sürdürülmesi politikası doğrultusunda yeniden faaliyete geçmesi önem taşıyor. Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, Türkiye-Yunanistan Karma Ekonomik Komisyonu 5. dönem toplantısı, Ticaret Bakan Yardımcısı Mustafa Tuzcu ile Yunanistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Kostas Fragogiannis eş başkanlıklarında Atina'da gerçekleştirildi. Görüşmeler sonunda Karma Ekonomik Komisyonu 5. dönem protokolü imzalanırken, protokole, görüşmelerde ele alınan ikili ticari ilişkiler, karşılıklı yatırımlar, Avrupa Birliği ile gündemdeki ticari konular, enerji, turizm, tarım, gümrük ve ulaştırma alanları başta olmak üzere ekonomik ve teknik başlıklarındaki işbirliği konuları yansıtıldı. Bakan Yardımcısı Tuzcu, ayrıca Yunanistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Fragogiannis ile Kalkınma ve Yatırımlar Bakan Yardımcısı Nikos Papathanasis ile iki ülke arasındaki ticari ve ekonomik ilişkileri görüşmek üzere bir araya geldi. Açıklamaya göre, son toplantısı 2010'da Ankara'da yapılan Türkiye-Yunanistan Karma Ekonomik Komisyonu mekanizmasının 10 yılı aşkın süreden sonra Yunanistan'la ticari ve ekonomik ilişkilerin pozitif gündem ve diyalog temelinde sürdürülmesi politikası doğrultusunda yeniden faaliyete geçmesi önem taşıyor. 2021'de Avrupa Birliği ile artan ticari ve ekonomik ilişkilere paralel olarak, sınır komşusu Yunanistan ile de ticari ve ekonomik ilişkiler artış gösterdi. Yunanistan ile ticari ve ekonomik ilişkilerde yakalanan olumlu ivmenin sürdürülmesi ve işbirliği imkanlarının arttırılması noktasında 5. Karma Ekonomik Komisyonu toplantısının önemli işlev göreceği değerlendiriliyor. Türkiye ile Yunanistan arasındaki ticaret hacmi, 2021 yılında 5,2 milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. 2020 ile karşılaştırıldığında ticaret hacminde %69,2 artış meydana geldi. İki ülke ticaret hacmi 2005 yılından bugüne 3 katına çıktı. Yunanistan'a ihracat, 2021'de %73,3 artarak yaklaşık 1 milyar dolar ticaret fazlası verildi.